Herkese merhabalar. Bu videomda size pıtırcık modeli bir bere anlatacağım. Bu kiremit renginde ipim elimde kalmıştı. Bu şekilde değerlendirmek istedim. 3-6 ay arası bebekleriniz kullanabilecek. 82 ilmekle ördüm, bitirmiş oldum. Yine aynı ipimizle bu modeli öreceğiz. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin. Şimdi örgümüze başlayalım. Şimdi ipimizden ayırdık. 82 ilmeğimizi alalım. 82 ilmeğimizi aldık. Şimdi lastiğimizi öreceğiz. Bunun için ilk ilmeğimizi örmeden alalım. Yanındakini düz örelim. Ters, düz, ters olarak sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz lastiğimizi. Böyle devam edelim sıra sonuna kadar. Arka tarafını da göstereceğim size. İlk sıramızı tamamladım. Şimdi arka tarafındayım örgümün. Yine ilk ilmeği örmeden alalım. Düzü düz örelim. Tersi de ters örelim. Düzü düz, tersi ters. Bu şekilde önlü arkalı lastiğimizi oluşturalım. 8 sıra örsek yeterlidir. 8 sıra lastiğimizi örelim. Lastiğimi tamamladım. 8 sıra ördüm. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimizi örmeden alalım. Sıra boyunca burayı ters örelim.
Bu şekilde devam edelim sıra sonuna kadar, arkasını gelince göstereceğim. Ön yüzümüzden bir sıra tersimi ördüm sonuna kadar. Şimdi arka tarafa dönelim. Bu sırada yine ilk ilmeğimizi örmeden alalım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Yani modelimiz arka taraftan bir ters bir düz devam edecek. Ön yüzden ise bir sıra boyunca ters öreceğiz. Yani bu şekilde pıtırcık modelimiz oluşmuş olacak. Böyle devam edelim. Size sonrasında kaç sıra yaptığımı söyleyeceğim. Örgümü tamamladım. Şu tomurcuklardan saydığınız zaman 23 sıra örmüş oldum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23. Bu şekilde tamamladıktan sonra arka tarafına dönüp kesmemize başlayacağız. Kesmelerimiz hep arka taraftan olacak. Yine ilmeğimizi örmeden alalım. İlk ilmeği ters örüyoruz her zaman. Yandaki ile düz ve tersi bir alıp düz keseceğiz. Ve yanındaki yine iki ilmeği bir düz bir ters örerek devam edeceğiz bu şekilde. 2 alıp kesiyoruz. Bir düz bir ters örelim. 2 ilmek düz keselim. Bir düz bir ters örelim. 2 düz, yani bir düz bir ters keselim.
Bir düz, bir ters örelim. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Arka tarafında, yani düz yerinde yine bir sıra ters öreceğiz. Bir sıra kesmemizi yaptık. Arka tarafında şimdi ön yüzden terslerimizi ördük bir sıra. Şimdi ikinci kesmemizi yapacağız ön yüzden, pardon arka yüzden. Şimdi yine arka yüzden ilk ilmeğimizi örmeden alalım. Bu ilkini ters örelim. Yandaki şu iki düzü düz keselim. Şöyle yakından göstereyim. Bir yanındaki ters olduğu için ters öreceğiz. 2 keseceğiz. Ters öreceğiz. 2 keseceğiz. Bu şekilde 2 düz alıp keseceğiz. Bir tane ters öreceğiz. 2 düz keseceğiz. Bir tane ters öreceğiz. Bu şekilde. Bu sırada bu şekilde böyle devam edeceğiz. Yine ön yüzden terslerimizi öreceğiz. Size her ayrıntıyı söylemek istiyorum. İnşallah karıştırmamışsınızdır. Bu şekilde doğru gidiyoruz. İkinci kesimimizi yaptık. Yine düz yüzden terslerimizi ördük bir sıra. Şimdi üçüncü kesmeyi yapacağız. Bu son kesmemiz olacak. Bir de ön yüzde bir kesmemiz olacak. Bitiyor. Toplamda 4 tane kesmemiz olacak. Şimdi ilk ilmeğimizi örmeden alalım. Şu ilkini yine ters örelim. Şimdi hepsini ikişer ikişer düz keselim. Hiç aralıksız ikişer ikişer bu şekilde düz keselim. Artık ilmeklerimiz azalıyor. Arka tarafta kaç ilmeğimiz kalacak bakacağız. Bu şekilde sonuna kadar keselim.
Şu son ikiyi de keselim ve ön yüzümüze dönelim. Ön yüzde de ilk ilmeğimizi örmeden alalım. Bu sefer ön yüzden ters bir şekilde ikişer keseceğiz. Bu şekilde. Yani şuradan alıyorsunuz, ön yüzden kesiyorsunuz bu sefer. Ve son iki ilmeğimizi de keselim. Bakalım kaç ilmeğimiz kalmış? 2, 4, 6, 8, 10, 11. Bu şekilde bitiriyoruz beremizi. Buradan biraz ip bırakalım, keselim. Artık dikişimize başlayacağız. Ben buradan biraz bırakıp keseceğim, iğneme geçireceğim. Ve şimdi dikişimi göstereceğim size. Bir miktar ip bıraktım, iğneme geçirdim. Şimdi buradaki ilmekleri tek tek bu şekilde iğneme geçiriyorum. Şöyle düz yüzünden, düzümüz burası. Bu şekilde beremizi böyle dikeceğiz. Şu ipimizi buradan sıkıştıralım biraz.
Karşılıklı dikeceğiz. Şöyle yakından göstereyim. Şu kenar ilmeklerden geçirip dikeceğiz. Burayı şöyle karşılıklı kenar ilmeklerden dikelim buraya kadar. Sonlandıralım beremizi. Beremi bu şekilde diktim. Muntazam bir dikiş oldu gördüğünüz gibi. Kenar ilmeklerden karşılıklı bir şekilde diktik. Şimdi son yeri göstereceğim size. Buradan ters yüzünden bu şekilde burayı pekiştirebilirsiniz. Şöyle burayı sabitleyin. Bu da çok güzel bir bere oldu. Bu ipimiz diğer ipe göre biraz daha ince olduğu için bu tomurcuklarımız böyle minik minik görünüyor. Ama çok güzel oldu. Bakın, isterseniz pompon da dikebilirsiniz, yapabilirsiniz. Bu şekilde. Abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim şimdiden. Yapacak olanlara kolay gelsin.
Şöyle minik bir pompon yaptım. Böyle sade kalabilir. İsterseniz dikebilirsiniz. Şöyle düz yerinden ucuna ip bırakmıştım. Biraz küçük bırakmışım ben. Biraz siz uzun bırakın. Şuradan şöyle takalım iğnemizi. Tersinden dikeceğiz pomponumuzu. Şu şekilde sabitleyebilirsiniz. Bu şekilde. Biraz siz dediğim gibi ipinizi biraz uzun bırakın ki zorlanmayın dikerken. Böyle sıkıştırın. Bir tane daha sıkıştırabilirim. Şöyle. Böyle pomponlu bir şapkamız oldu, beremiz.